İzmir depreminin üzerinden iki yıl beş ay geçti. Aradan geçen zamana karşın İzmir'de de depremzedelerin barınma sorunu devam ediyor. Depremzedeler için ayrılan TOKİ rezerv alanının satılacağı iddiaları gündemde.
Depremzedenin bu hakkını gaspı noktasında bizim suskun kalma şansımız var mı? Rezerv alandaki alan, konutlar, bu tür alanlar depremzede yurttaşımızın hakkı.
otuz Ekim İzmir depreminin ardından neredeyse otuz ay geçti. Barınma sorunu hala devam ediyor. Depremzedeler için ayrılan TOKİ rezerv alanı ise satışa çıkartıldığı iddiaları gündeme geldi. Üstelik satışlar A K P'li isimlere yapılmış.
Rezerv alandaki arazilerin farklı ticari alan adı altında, benzin istasyonu adı altında, günübirlik tesisler adı altında parsellenip pazarlık usulüyle bildik ve tanıdık adamlara verilmesi bizim derdimiz. Çünkü orası depremzedenin hakkı ve bu hakkın bu şekilde gasp edilip bir tarafa verilmesi bizim kabullenebileceğimiz bir şey değil ve sonuna kadar da bu işin takipçisi olacağız.
Belirlenen rezerv alanı içerisindeki arazilerin bir bölümü ticari alan adı altında pazarlık usulüyle gerçekleşmiş. Satışa davet edilen firmaların içinde A K P'li bir belediye başkanı da var. Bayraklı Belediye Başkanı Serdar Sandal böyle söylüyor.
Birkaç tane firma davet edilmiş ve bunlardan içinde A K P'li bir belediyenin de olduğu, başkanın da olduğu bir firma buradaki alanı pazarlık usulüyle almış. Alan belli, satan belli, koşullar belli, şartlar belli. Şimdi buna bir belediye başkanı olarak bizim susma şansımız var mı?
Bu soruya cevap verenler oldu ancak yanıt beklenen yerden gelmedi. Yani Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan.
Milletvekili cevap veriyor. İlçe başkanı cevap veriyor, meclis üyesi cevap veriyor. Ben bir kamu kurumunu temsil ediyorum. Bizim muhatabımız resmi kurumlar. Oradaki evlerin depremzedeye satılıp satılmayacağıyla ilgili cümleyi bize Çevre Şehircilik Bakanlığı ya da ilgili müdürlük söyleyecek. Ya da TOKİ söyleyecek. Kafalarından şu geçebilir. Hesap mı vereceğiz, sana mı söyleyeceğiz? E vallahi söyleyeceksiniz.
Yapılan konut sayısı İzmirli depremzedelerin ihtiyacını karşılamıyor. Buna rağmen konutların satışa çıkarılması iddiası da söz konusu.
Bizim mağdur olan yurttaşlarımız, depremzede yurttaşlarımızın sayısıyla yapılan konut sayısını kıyasladığınızda zaten ihtiyacı karşılamıyor. Oradaki konutların da hak sahibi olmayan yine kendi bildikleri ve tanıdıkları adamlara verildiğiyle ilgili. Ama bunu da ispatlayacağız. Günü, yeri, zamanı geldiğinde bunu da belgeleyeceğiz.